Boğaz'ın dördüncü incisi şu an tam arkamda duruyor arkadaşlar. İstanbul'da 3 tane, Çanakkale'nin ise ilk Boğaz Köprüsü şu an yapılmış durumda. Boğaz Köprüsü'ndeki geçiş ücretini, ne zaman temelinin atıldığı, ne zaman açılacağını, Boğaz Köprüsü'nde ne kadar işçinin çalıştığını ve tüm detaylarını şimdi sizler için paylaşacağım.
Çanakkale içinde bir uzun köprü.
Önce ilk soruyla başlayalım. Temeli ne zaman atıldı? Arkamda görmüş olduğunuz 1915 Çanakkale Köprüsü'nün temeli 2017 yılında atıldı ve 18 Mart 2022 tarihinde açılışı yapılacak. Köprüden geçiş ücreti ise 15 Euro artı KDV olacak. Arkamda görmüş olduğunuz 1915 Çanakkale Köprüsü açık aralığı en uzun köprü unvanına sahip. Tam 2023 metre. Bunun sebebi ise Cumhuriyet'in 100. yılına ithafen yapılmış olması. Ayrıyetten köprüde bu zamana kadar 800'den fazla mühendis, 500'den fazla iş makinesi ve 4000'den fazla işçi çalıştı. Köprünün yapımı dediğim gibi 5 yıl sürdü. Bu süre zarfında ise dünyanın en büyük vinçleri kullanıldı. Bu vinçler Singapur'dan getirildi. Köprünün yapımında doğal hassasiyetlere de öncelik verildi. Özellikle kazıklama yapılırken yunuslar zarar görmesin, deniz tabanında yaşayan canlılar zarar görmesin diye çok uğraşıldı. Hatta Çanakkale Üniversitesi ile birlikte ortak proje geliştirildi. Ayrıca köprünün devamı olan otoyol civarında ise onlarca doğal geçiş setleri oluşturuldu. Hayvanlar otobanda zarar görmesin, canlarından olmasın diye doğal refüjler oluşturuldu. Böylece canlılar karşıdan karşıya geçerken zarar görmeyecek. Ayrıca Çanakkale çok fazla rüzgar alan bir alan olduğu için şu anda görüyorsunuz, ben şu an hissediyorum gerçekten de. Bu rüzgarın köprüyü çok fazla sallamaması için de iki şerit arasındaki açıklık 9 metre olarak planlandı. Köprü haricinde kullanılacak yolların uzunluğu ise 101 kilometre. Bu yollar arasında Kınalı, Tekirdağ, Çanakkale, Savaştepe otoyolu bulunuyor. Bu yolları da kullanırsanız ödeyeceğiniz 15 euro artı KDV bunun içinde olacak. Arkadaşlar, Türkiye'mizin gerçekten de dördüncü incisi Çanakkale'ye takıldı. İstanbul'da bildiğiniz gibi 3 tane var. Dördüncüsü ise Çanakkale yapıldı. Ben gerçekten hayran kaldım.
Bayrağımızın simgesi olan kırmızı ve beyaz renkler de kullanılmış. İhtişamı göz dolduruyor. Gece ışıltısı ise gerçekten büyüleyici. Gece buraya geldiğimde bu ışıltıya şahit oldum. Ama sizin için birkaç açıdan görüntü çekmeye çalıştım. Açılışı yapılmadan önce Çanakkale Köprüsü'nün yapıldığı yere gelip herkesten önce sizler için bu şaheseri size tanıtmak istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Yalnız şunu da hatırlatmak istiyorum. Eğer Çanakkale'ye gelirseniz şehitliği de ziyaret etmeyi unutmayın. Ben Çanakkale'ye 6. kez geliyorum. Bu gelişimde de şehitlikleri bizzat ziyaret ettim. Çanakkale Tarihi Alan Başkanlığı oluşturulmuş. Burada inanılmaz projelere imza atıyorlar. Özellikle yeni şehitlikler oluşturulmuş. Buralara giderseniz siz de kendi memleketinizden Çanakkale'ye gelmiş ve şehit olmuş kişilerin isimlerini yad edebilir ve onlar için bir Fatiha okuyabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bunlar. Eğer dediğim gibi Çanakkale'ye yolunuz düşerse köprüyü görmeyi ve şehitliği ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.